Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi kumandalı araba açımı yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Maserati böyle. Arkadaşlar beyaz vardı, kırmızı vardı ama ben mavi istedim gördüğünüz gibi. Şimdi açalım. Arkadaşlar şöyle minik bir tane kumandası var. Yakından bakabilirsiniz. Şöyle bu sağ sol, bu da düz geri. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kumandamızı buraya bırakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sırada Maserati burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şarj kablosu var. İçinde piller var. Burada da bir şey varmış. Arkadaşlar bu da mesela şarjı bitse takıyoruz, şarjı doluyor. Arkadaşlar sırada takalım. Arkadaşlar taktık sırada kabloyu. Arkadaşlar böyle şu şekilde takıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi taktık. Heh, tamam. Tamamdır. Zaten şarj kablosunu size gösterdim. Arkadaşlar sırada yere bırakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hızlı gidiyor. Arkadaşlar köşeye sıkıştı. Şöyle. Arkadaşlar arkası Audi A5'e benziyor. Şöyle köşeye girdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güçlü. 3 tane pili var.
Arkadaşlar köşeye sıkıştım. Şöyle. Ve arkadaşlar sırada pet bardakların aralarından geçireceğiz. Arkadaşlar çok hızlı olduğu için kullanamıyorum. Şöyle. Arkadaşlar çok hızlı. Arkadaşlar hepsini yere düşürdüm. Arkadaşlar şimdi son bir kez daha aralarından geçireyim. Geçmiyor ki arkadaşlar. Çok hızlı kullanması çok zor. Arkadaşlar sıra hepsini hızlı. Ve arkadaşlar sıra videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.